Biraz farklı konulara da geçmek istiyorum abi yayının böyle son kısmına doğru ilerlerken. Şimdi Galatasaray'da bir yandan da tabii Ocak ayı transfer dönemi yaklaşırken isimler de böyle daha somut bir şekilde konuşulmaya başlanıyor ki İtalyan kaynaklı da bir haber vardı. Roma'nın değerli bir oyuncusu Lorenzo Pellegrini'nin Galatasaray için böyle bir ismi geçiyor. Galatasaray'ın da o bölgede baktığımızda ihtiyacı olabileceğini görüyoruz böyle bir oyuncuya ki yani hatırlarsın işte birkaç hafta önce bir Talisca iddiaları ortaya çıktı ama Talisca'nın Galatasaray'la şu an için çok bir durumu söz konusu değil. Daha çok Pellegrini gibi hani kariyerinin belki ikinci baharını yaşatacak. Yani o beklenen potansiyeli ortaya çıkaramamış bir oyuncu Galatasaray'da tekrardan gün yüzüne çıkacak belki. Tekrardan o eski formuna ulaşacak bir oyuncu profilinde olduğunu görebiliyoruz. Böyle bir transfer olabilir. İtalyan kaynaklarında şöyle bir durum söz konusu. Şu an bir resmi teklif olmadığı söyleniyor. Pellegrini ile ayrılmayı düşünüyorsanız konuşmak istiyoruz gibi bir Galatasaray'ın da talebi olduğu iddia ediliyor.
Şimdi sen de konuşurken bir yandan da Pellegrini'nin kontratına falan bakayım dedim tekrar. Ya Galatasaray'ın 10 numara ihtiyacı bundan sonra olacak mı? Olacak. Mertens son senesinde artık. Mertens bundan sonra ben olsam bırakmam, kulüpte bir idari görev veririm. Bu arada ikna edip geçtiğimiz günlerde işte Turkuaz Medya'da spor zirvesine gelmişti. Orada eşi mutlu, çocuk mutlu, Mertens mutlu, hatta birkaç sene daha kalırız umarım falan gibi laflar vardı. Mertens'i bir şekilde ben idareci olarak kullanırım. Yani sportif direktör mü yaparsın, daha farklı bir danışmanlık verip kulübün içinde tutarım. Yani bir kere müthiş bir kariyer. Belçikalı, Avrupa kültürüne gayet hakim. Yabancı dil fazlalığı var. Birçok yabancı dili çok net konuşuyor. İngilizce, İtalyanca. Ülkesinden zaten ana dilleri var. Bunlar Galatasaray'ın özellikle hani bu artık yabancı sınırının olmadığı ve takımlarda hep kabuk değişiminin yabancılar üstünde olduğu dönemde bayağı bir gelen yabancı Mertens var burada diyerek o ısınmayı çok daha rahat geçirebilir. Böyle bir hamle yapılabilir ama onun boşluğunu doldurmak için Pellegrini de ihtimallerden biri. Geçtiğimiz senelerde de hep gündeme gelmişti ama daha zor bir şekilde gelmişti. Mertens'in aldığı para az değil. 3,5 milyon eurolara ulaşan bir yıllık ücreti var. 4'tü falan geri düştü biraz da. Şimdi bu paraları Pellegrini'ye kaydırabilirsin. Arias ihtimali var. Arias da yine tam 10 numara değil ama Okan Hoca'nın buralarda da kullanmayı düşündüğü bir oyuncu. Biraz sezon sonuna doğru bakılacak bir iş. Mertens'in ama yerinin dolacağı kesin. Buraya takviye yapılacağı kesin. Ama Galatasaray'ın ilk gideceği yer 10 numara mı olacak? Ben bunu bekliyorum çünkü sezon sonunda Icardi'nin durumu, gerçekten nasıl döneceği, ne olacağı hep bir belirsiz. Yani sadece futbola dönmek anlamında demiyorum, Türkiye'den de ayrılmayı düşünebilir. Çünkü çocukları var biliyorsunuz, aile meseleleri var. Yani burada da hani bir anda peki demek zorunda kalabilirsiniz. Arjantin'de bir hayat kurmak isteyebilir. O yüzden Pellegrini iyi bir ihtimal olur ama rotanız direkt o olur mu? İlk o olur mu? Çünkü 2026 sonuna kadar kontratı var ve bonservis ihtimaliniz de var. Galatasaray'ın yüklü bonservis vereceği farklı bölgelerde olabilir.
Evet ya 10 numara konusunu ben daha biraz daha böyle sanki sezon sonunun bir operasyonu gibi görüyorum ama özellikle devre arasında Okan Hoca'nın da birazcık böyle yerli kalitesini de arttırmak, rotasyona da sokmak istediği oyuncular olabilir. Çünkü sakatlıklar da çok fazla yaşanıyor. Rotasyon açısından ve yerli kalitesi açısından Eren Elmalı ve Can Uzun isimleri gündeme gelen isimler. Bu tarz iddialar var ki Eren için daha önce de yine konuşmuştuk. Yani Eren bir milli sol bek. Galatasaray'ın da sol bek pozisyonuna baktığımızda çok ciddi bir problem var. Yani Jakobs'un bu sakatlıklarının sürekli artık olması, yedek bir sol bekin de olmaması, yani Berkan orayı hani ne kadar tolere edebilir? Bir yandan da tabii yerli olması bir avantaj. Eren Elmalı ihtimallerden bir tanesi. Ön tarafa da yine aslında biraz 10 numara gibi veya yarı forvet gibi bir de Can Uzun ihtimali var ki Can Uzun potansiyelli bir oyuncu. Yani alınmak isteniyorsa eğer ciddi de bir bonservis talebi olacaktır kulübünün.
Şimdi Eren ihtimali hani karşılıklı, sonuçta bonservisi devam eden, yani kontratı süren Trabzonspor'un evet demesiyle olabilecek bir şey ki yine Sayın Başkan Ertuğrul Doğan'ın bu konuda bize gelen bir teklif yok demişti ama bu işler eğer iki taraf için de isteniyorsa kolaylıkla halledilebilir. Biraz da takas olayın içine dahil edilebilir. Hep Kerem Demirbay iddiası burada geçiyor. Ya bu biraz devre arasının işi ama Galatasaray'ın ihtiyacı var mı? Var. İsmail Jakobs'un döndükten sonra devamlılığı olacağı şüpheli. Bunlar yüzünden de sol tarafa Galatasaray'ın bir takviye yapması gerekiyor. Sürekli Barış Alper'i sol bek yapıp yapıp devam edemezsin. Oyuncunun da hani kariyerini, fiziki çıkışını biraz geriye atıyorsun sürekli bölge değiştirerek. Berkan orada günü kurtarır. Son maçta yaptığı hata hani ne kadar sol stoper olmayacağını bir göstergesiydi. Başka bölgelerde oynatırsın, belli bölümünde maçı kullanırsın ama net bir şekilde Berkan'dan sol bek yaratamazsın. Çünkü senin istediğin oyun ve hücum prensiplerine aykırı bir hani fiziki durum var. O yüzden de ben Galatasaray'ın bu bölgeye transfer yapabileceğini düşünüyorum. Takasla da yaparsa bunu elbette ki mali olarak bir külfetten kurtulur.
Bir de abi son olarak bu üçlü savunma konusunda bir stoper arayışı da Galatasaray'ın olacağı söyleniyor ve burada da yine yerli bazı isimlere gidileceği iddiaları var. Bu isimlerden bir tanesi Ahmetcan Kaplan, bir tanesi de Yasin Özcan. Yasin sol bekte de yine oynayabilen bir oyuncu. Yani hem sol bek hem sol stoper. Hani iki oyuncu da değerli isimler aslında. Ama Kasımpaşa'nın Yasin için daha önceden talepleri yüksek gelmişti ve hemen hemen 3 büyük kulüpte ilgilenmişti. Hatta Trabzonspor'da ilgilenmişti. Biraz geri çekildiler sonrasında isteklerden dolayı. Tekrardan devre arasında bir ihtimal olacağı söyleniyor. Bir de yine Ahmetcan Kaplan iddialar arasında.
Yani Ahmetcan Kaplan da yüksek bir bonservis. O da çok büyük bir paraya gitti ve hani kulübünün de öyle rahat rahat bırakacağı bir oyuncu değil. Burada Nelsson'a bakmak lazım biraz Murat. Yani Nelsson'un devre arasında olası bir ayrılığı, olası bir bonservis kazandırması halinde Galatasaray bu hamle yapabilir ama şimdi açık konuşayım. Nelsson'a gelen öyle yüksek uçan kaçan bir teklif yok. 4 milyon eurolar, 5 milyon eurolar gelmişti geçen sene. Onlar da satın alma opsiyonunu falan tekliflerdi. Yani şimdi 5 milyon euroya Nelsson'u kaybedip, yani Nelsson iyi bir durumda değil, evet biliyoruz. Hatalar yapıyor bu sene ama ne bileyim 5 milyona Nelsson'u verip 7-8 milyon euroya Yasin'i ya da Ahmetcan Kaplan'ı alacaksan o da Danimarka milli takım oyuncusu. Yani o yüzden çok benim kafamda oturan bir mantık değil. Devre arası gibi böyle acil bir durumda. Ama Nelsson gitmedikten sonra acil bir transfer ihtiyacında olduğunu stopere düşünmüyorum Galatasaray'ın. Çünkü Metehan iyi döndü, iyi yetişti. Bunlar senin artıların olarak yansır ama sezon sonunda Nelsson'un durumu, Sanchez'e gelecek bir teklif falan derken bambaşka yeni bir savunma sistemiyle de Galatasaray geçebilir tabii.